Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Bugün 15 Mart günlerden cumartesi. Hava sıcaklığı 24-25 derecelerde. Yani çok sıcak bir hava var. Hatta evden çıkmadan önce haberlerde izlemiştim. Bugün ve yarın son 100 yılın en sıcak Mart ayı günü olarak geçecek şeklinde bir şey söylemişlerdi. Yani çok aşırı bir sıcak olacak. Sonrasında salı ve çarşamba günü de hava sıcaklıkları 10-12 derece birden düşecek. Gece sıcaklıkları da eksiye inecek. Arkadaşlar arıcılıkta hepinizin bildiği üzere bu hava durumunu takip etmek çok önemli. Biz de bunu elimizden geldiği kadar takip edip ona göre kendimize bir yön vermeye çalışıyoruz. Şimdi bugün ben 3-4 gün önce bir şerbet vermiştim arılarıma. Bugün yine şerbet vereceğim ve varroa ilacı getirdim. Şerit koyacağım içerisine. Bunu da yaparken işte sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir bakalım hep birlikte durumu nedir ne değildir. Ondan sonra bir şey nedir onun adı? Siz de bunu görmüş olun. <clears throat> Yani bismillah bakalım. Bir taraftan da telefon geliyor. Kafam ona takıldı. Evet arkadaşlar. Arımız kekleri bitirmiş. Şey yakmadık, körüğü yakmadık ama inşallah sıkıntı olmaz. Şerbetimizi koyduk.
Arının durumunu görüyorsunuz arkadaşlar. 2, 4, 6, 7 çıtalı bir arı. Nüfus yoğunluğu da fena değil gibi görünüyor. Şimdi bu üstten görünüşler sizi aldatabilir. Bunların altları biraz boş olabilir. Tabii ki ben zamanım kısıtlı olduğu için şu an bir şey yapmayacağım. Karıştırmayacağım. Bu üstten görünenler hani bazen şey yapıyor işte, arımız çok dolu falan filan. Yani tabii illaki dolu olanlar da vardır ama hani böyle kıştan yeni çıkmış bizim gibi bu Orta Anadolu ilçelerinde özellikle peteklerin alt tarafında hani arı boşluğu olabilir. O yüzden arı uçuyor kaçıyor demeye gerek yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şeridimizi de bıraktık. Şerbetimizi verdik. Şimdi bu arkadaşlar şöyle bir durum var. Hava sıcaklıkları dediğimiz gibi birkaç gün içerisinde çok şey olacak. Aşırı birdenbire bir düşüş olacak. Burada yapmanız gereken, eğer sıkıştırılması gereken arınız varsa mutlaka sıkıştırın. Bu bir. İkincisi, çok zayıf kovanınız varsa ona birazcık takviye yapabilirsiniz. Arı takviyesi yapabilirsiniz. Bunu da çok abartmadan, başka koloniyi zayıflatmadan yapabilirsiniz. Ben öyle yapacağım. Bir iki tane kovanımda öyle bir zayıf vardı. Onlara çok az bir de olsa şey takviyesi yapacağım. Arı takviyesi yapacağım. Bunu da hava sıcaklığı çok olduğu için eğer bu çıtayı böylece koyarsanız arıyı kırdırırsınız birbirine. O sebeple ben arıyı silkeleyeceğim çuvalın üzerine. Orada kalanları diğer kovana vereceğim. O en azından şu 2-3 günlük dönemi bir rahatça atlatsın istiyorum arılarım. Siz de bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Burada maksat arkadaşlar arı üşütmesin, yavruyu üşütmesin, yavru çürüklüğü olmasın, yavru sökme işi olmasın ve şey en önemlisi yani koloni bu zamana kadar hani bir iyi kötü bir şeyi çıkartmış. Şimdiden sonra da yoluna devam edebilmesi için hani bir şeye ihtiyacı var. Böyle bir ne derler ona? Böyle bir ivmeye ihtiyacı var. Bunu da biz sağlamış olalım değerli arkadaşlar. Bugünlük de işlediğimiz konumuz bu olsun. Herkese bereketli bir yıl diliyorum. Kolay gelsin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.